E, demiştik ki e, şeyden sonra mutlaka konuşacağız ama ben sizin her zaman esprili halinizi de e, çok seviyorum. Yıllardan beri de tanışıyoruz zaten. E, Şişli Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül e, özellikle Almanya'ya ve ama Almanya'da yaşayan Türklere de çok daha fazla önem veriyor. Ben önce e, bu önemi neden verdiğini soracağım kendisine ve daima Almanların e, verdiği davetlerde de Sayın e, Sarıgül'ü görüyoruz. Evet, evet.
Ben geçen hafta Münih'teydim. Münih Belediye Başkanı Christian Ude ile beraberdim. Münih'te Oktober Festivali'nin kutlanışına katıldım ve çok önem verdim. Hakikaten Münih'te Münih Belediye Başkanı Christian Ude bir bira festivali yapıyor ve Münih'e beş milyon turist geliyor. Çok önemli bir olay.
Çok.
Yani bütün İstanbul'a gelen turist sayısı yılda beş milyon, Münih'e bir haftada beş milyon turist geliyor. O zaman düşündüm, acaba biz Türkiye'de bunu niye yapamıyoruz? İstanbul gibi bir kentte bunu niye yapamıyoruz? Ve ben Münih'e baktığım zaman, İstanbul'a baktığım zaman İstanbul dünyanın incisi, dünyanın en güzel yeri. İstanbul'dan sekiz tane Münih çıkar ama biz de belki İstanbul'u Münih kadar da Münih kadar pazarlayamıyoruz. Bugün tabii Almanya ile iki Almanya'nın birleştiği bir gün. Alman konsolosunun verdiği bir davetteyiz. Ve Türkiye Cumhuriyeti adına bir siyasi olarak burada bulunmaktan da hakikaten büyük mutluluk duyuyorum. Alman Başkonsolosumuzun bir nezaketi ve zerafeti. Burada Alman Marşı'nın okunması, İstiklal Marşımızın okunması hele hele bugünlerde son derece önemli. Ben bayrağımızdan ayrılmayan, toprağımızdan ayrılmayan, örfümüze, töremize, geleneklerimize bağlı, inançlarımıza saygı duyan bir ailenin çocuğuyum. Ve burada bulunmaktan büyük mutluluk duyuyorum. İki Almanya birleşti ama benim ülkemde terör devam ediyor. Analar ağlıyor, bacılar ağlıyor. Niçin şehitlerimiz oluyor? Neden biz Güneydoğu'daki bu akan kanı bir türlü durduramıyoruz? O dağda savaş verenler Almanya'da Stuttgart'tan gelmiyor, Berlin'den gelmiyor, Schaffhausen'dan gelmiyor. Ee, onlar e, Türkiye'den gidiyor. Niye o çocuklar oraya gidiyorlar ve niye bizim askerimize karşı yoğun bir çalışma içindeler? Bunlar beni hakikaten üzüyor.
Bu vesileyle de o şehitlerimize de hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz.
Bu önem, bu önemli günde şehitlerimizi, polislerimizi bir kez daha rahmetle anıyorum.
Ve ardından da polislerimiz.
Onların E, toprakları bol olsun, Allah taksiratlarını affetsin ama ben istiyorum ki artık analar üzülmesin. Türkiye dünya ülkeleriyle barış içerisinde, huzur içerisinde, müthiş bir mutluluk içerisinde ve enerji içerisinde olsunlar istiyorum. İstiyorum ki analar ağlamasın, dünyanın her noktasında silahlar gitsin ve barışın gelmesini arzu ediyorum.
Bu güzel dileklerinizden dolayı e, çok teşekkür ediyoruz. Çok kısa olmak üzere e, Almanya'da ve Avrupa'da ve ki biz şu anda Amerika'dan da izleniyoruz, Amerika Birleşik Devletleri'nden, artı Avustralya'dan izleniyoruz. Yeni Zelanda'ya kadar uzayan bir ağ düşünün. Yurt dışındaki e, Türklere e, acaba nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
Yurt dışı, yurt dışında bizi izlemekte olan bütün yurttaşlarımdan ricam, çocuklarınıza örflerimizi, törelerimizi, geleneklerimizi mutlaka öğretin ve çocuklarımızın büyüklerine saygıyı, küçüklerine sevgili olmasını öğretin. Bayrağımızı ve toprağımızı öğretin. Bir ülkeyi yok etmek isteyen güçler önce kültürlerimizi yok etmek isterler. Bizim atalarımızın, dedelerimizin ve ecdatlarımızın kültürlerini lütfen yurt dışındaki çocuklarımıza öğretin ve toprağımızın ve bayrağımızın kutsal olduğunu Sakarya'da, Dumlupınar'da, Çanakkale'de Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının vermiş olduğu, İsmet İnönü ve arkadaşlarının vermiş olduğu mücadeleyi onlara hatırlatın. Bayrağımızdan ve toprağımızdan ayrılmayın. Unutmayın ki ay yıldızlı bayrağımız atalarımızın, dedelerimizin ve ecdatlarımızın kanıyla yoruldu. İnançlara saygılı laikliği her zaman savunun ve büyüklerimize saygı duyun, küçüklerimizi sevin. Ben de Almanya Konsolosluğundan Türkiye'nin ve dünyanın her noktasında bizi izlemekte olan bütün yurttaşlarıma saygılarımı, sevgilerimi, hürmetlerimi sunuyorum. Büyüklerimizin ellerinden öpüyorum. Çocuklarımızın ve torunlarının da inşallah gözlerinden öpüyorum.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Bitte sehr. Evet, bir konuğumuz daha var. Ee, hemen e, şöyle alalım.
Schönen guten Abend.
Schönen guten Abend. Ich möchte erst also äh, Georg Michael Schopp.
Genau.
Äh, sprechen Sie Türkisch auch?
Ah, çok az, çok az, maalesef çok az.
Äh, evet. Efendim, e, Sayın Schopp İstanbul e, Alman Lisesi'nin
Yok yok ama değil. Ee, İstanbul Erkek Lisesi e, Alman müdürüm.
Erkek Lisesi pardon, e, İstanbul e, İstanbul Erkek Lisesi'nin e, Alman müdürü ve İstanbul Erkek Lisesi çok önemli çünkü biliyorsunuz ki Türkiye'de Almanca eğitim yapan Alman Lisesi var, İstanbul Erkek Lisesi var, artı Avusturya Lisesi var, öyle mi?
Evet, ja, genau so ist es.
E, ya.
Also es gibt in Istanbul, ich kann Deutsch sprechen, ja, für die, für Ihre Zuschauer.
Ja, ich kann Deutsch sprechen, dann können wir weiter Deutsch reden, ja.
Ich ja. Genau. Also es gibt in Istanbul, das ist ganz besonders auf der Welt, drei große, berühmte, national und international bekannte deutschsprachige Gymnasien. Sie haben sie schon genannt.
Alman Lisesi, Deutsche Schule, Avusturya Lisesi, Österreichische Schule und natürlich unsere Schule, Istanbul Erkek Lisesi, Istanbuler Knabengymnasium.
Diyor ki Sayın Şop, e, bu üç lisede, yani Alman Lisesi, İstanbul Erkek Lisesi ve Avusturya Lisesi İstanbul'da ama uluslararası özelliğe sahip ve uluslararası e, eğitimde de son derece saygın bir yere sahip diyor. Herr Schopp, ich möchte äh, eine Frage stellen.
Ja, bitteschön.
Also, äh, auch die gleiche Frage habe ich zu, zu den Herrn Generalkonsul äh, gestellt. Wenn man äh, Deutschland und Türkei nennt, aber in Deutschland, äh, der heißeste Thema ist die äh, Integration.
Ja.
Und wenn man Integration sagt, kommt die äh, Sprache, also Sprachlernen, ja. Und äh, dazu, was möchten Sie äh, sagen?
Also aus deutscher Sicht ist natürlich die Sprache schon wichtig, denn Deutschland ist anders, als wir das vor vierzig Jahren gedacht haben, doch ein Einwanderungsland. Und in einem Land, wo man hineinwandert, wo man wohnen will, muss man natürlich die Sprache können. Die Sprache ist sehr wichtig. Für mich zum Beispiel ist es natürlich auch wichtig, Türkisch zu lernen. Ich habe auch etwas Türkisch gelernt, aber in meinem Schulalltag muss ich immer Deutsch reden. Ich muss mit meinen Schülern Deutsch reden. Ich muss mit meinen Kollegen Deutsch reden. Das heißt, ich habe nicht so viel Gelegenheit, Türkisch zu reden. Eine solche Schule wie das Istanbul Erkek Lisesi gibt es in Deutschland nicht, wo also die Kinder die wichtigsten Fächer in einer fremden Sprache unterrichtet äh, erhalten. Äh, und das ist schon etwas Besonderes.
Diyor ki Sayın Şop, e, ben diyor e, İstanbul Erkek Lisesi'nin e, Alman müdürü olarak diyor, e, doğal olarak okul içerisinde Türkçe, e, yani Türkçe öğrenmeye çalışıyorum ama Türkçe e, konuşmam mümkün değil. Çünkü sonuç olarak orası e, bir Alman lisesi ve Almanca konuşmam gerekiyor. Dolayısıyla da tabii bu e, Sayın e, müdürün de e, Türkçe öğrenmesinde biraz olumsuz etkiliyor galiba.
Öğrendim ama çok az konuşabilirim ya.
Şu, evet, evet, dediklerimizi anlayabildiğine göre e, gerçekten e, önemli ölçüde Türkçe biliyor. Peki, seit wann sind Sie hier äh, in Istanbul?
Ich bin jetzt im sechsten Jahr in Istanbul.
Äh, äh, seit sechs Jahren.
Ja, genau.
Äh, jetzt sind wir in Istanbul. Äh, manchmal unsere Kamera äh, also, äh, schaut die Bosporusbrücke und die Beylerbeyi Sarayı.
Ja, genau.
Äh, möchten Sie etwas über Istanbul äh, erzählen?
Oh, sehr gerne. Istanbul ist vielleicht sogar die schönste Stadt der Welt, die ich kenne. Äh, sie ist wunderbar, aber sie ist auch sehr anstrengend. Istanbul ist sehr anstrengend. Es ist immer laut hier, es ist immer hektisch hier. An manchen Stellen ist es auch dreckig, aber es ist wunderschön und es ist sehr lebendig.
Evet.
Istanbul ist sehr lebendig. Und wenn man aus Istanbul, wie ich ja ab und zu nach Deutschland komme, dann denkt man, meine Güte, leben hier gar keine Menschen. Hier ist ja alles leer. Hier ist überhaupt niemand. Das ist schon was Besonderes. Ich bin sehr, sehr gerne in Istanbul und ich bin froh, dass ich hier leben und arbeiten darf.
Sayın Müdür Şop dedi ki, Herr Şop, e, İstanbul dedi bana göre dünyanın en güzel şehri. Ama İstanbul öyle bir şehir ki gerçekten e, insan şehir içerisinde bir defa her şey e, bir defa çok kalabalık. Artı çok stresli. İşte e, trafik sıkışık. E, zaman zaman kirli sokakları da e, görebiliyoruz. Ve dedi ben İstanbul dışında bir yere gittiğim zaman da şaşırıyorum. Çünkü çok boş geliyor bana ama İstanbul'u seviyorum dedi.
Evet, İstanbul daha güzel, en güzel ya.
Vielen Dank. Äh, möchten Sie äh, also als letzte Wort äh, für die äh, türkische Leute, dass sie in Deutschland leben, in Österreich, auch in der Schweiz ein Teil spricht Deutsch, äh, Sie wissen.
Ja, sicher.
Äh,